Hoşlanıyordum bir kızdan, söylemiştim ona. Başkasıyla sevgiliydi, hasiktir falan ya. Ama çaresi yok artık. Beni sevmiyordu o, onunla eğlenirken ben burada dert keder çekiyordum be kardeşim. Evet yalan değil. Lan harbiden sevmiştim, hiç mi değer vermedin? Sanki bir suçluyum gibi sürekli itekledin. Ben de insanım ulan. Yeter be dinle bir, fazla olmadı tanışalı. Onu tanımıyorken aşık oldum ben sanırım. Kaptırdım kendimi, biraz durup para verdim. Kendime gelmiştim oğlum Yunus ne yapıyorsun, o seni sevmiyor ki. Sen bu değilsin dedim kendi kendime. Ama gönül işte kardeşim seviyor bir kere. Çaresini bulamıyorken hiçbir doktor bunun, ben nasıl sileceğim onu? Harbiden aptalım. Keşke tanımasaydım, hiç bağlanmasaydım sana. Sevmeseydim keşke olan, keşkeler bitmiyor. Dönüyor hala dünya. Önüne bak diyor, daha iyisine layıksın, beni avutuyor. Belki bazen düşünüyordur, kalpsiz değil ya, aklına geliyorumdur, kankasıyım sonuçta. Ayıkken yazdım sana ikinci bu parçam, çünkü söz vermiştim ona, içmeyecektim ot falan.
Kardeşim tamam yeter, biter mi lan dert keder? Hayat sillesini de vurdu, nerede kaldı hayaller? Karanlık bu sokaklarda şimdi bende tripler. Boş ver sen mezo demiştim sana birader. Dinlemedin lan beni, düştün işte boşluğa. Bu da gelir geçer, takma kafana. Hayat zordur kardeşim, sakın sen de aldanma. Düşersin bak yerlere, tutan olmaz elinden. Kardeşim sen galiba çok mu hızlı gidiyorsun? Kader bu vicdansız, sen bunları bilmiyorsun. Farklı farklı duygularla hep hayaller kuruyorsun. Kadir kıymet bilmeyene fazla değer veriyorsun.